Biz bugün turistik bir geziye çıktık.
<laughs>
Ay yeşil binanın güzelliğine bakın.
Hey, orada ben tek başıma.
Ne?
Orada ben tek başıma. Büyüyünce size araba.
Yaprak dökümü evi ya. Baksana ne güzel.
<laughs> Aa, pembe pembe çok güzel.
Ha.
Anne çok güzel.
Burası neresi Onur şimdi?
Anlamadım. Nasıl?
Süleymaniye.
Anne buraya baksana. Ne güzel. Güzel.
Süleymaniye çikolatacısı.
Gerçekten çikolatalı.
Ay masaların güzelliğine bak.
Çikolatalı. Buraya kesinlikle gelmeliyiz.
Süper. Tut annem babanın elini, ben tutamıyorum seni.
Ha. Burası neresi? Neden? Şey gelmişsiniz, iftara.
Orası, orası şey. Bak Sedoş. Çok güzel oluyor ya. Acayip.
Evet. Şimdi burası ne? Restoranların mı, belediyenin mi? Yok değil.
Hayır hayır.
Aa, çok güzel. Bizim sabah arabamız bozuldu. Of, onu yaptırdık. Bayıldık paraları yine. Biz oturduk şöyle bir masaya. Nasıl Hanım? Ee, şey Süleymaniye burası meşhur e, kurufasulyeciler var. Değil mi Onur? Kuru, kuru fasulyeci. Başka yemekler de var ama kuru fasulyeciler de varmış.
Süleymaniye kuru fasulyesi.
Şöyle.
İstanbul'da olanlar buraya gelsin.
Buraya gelsin. Bekliyoruz, gelsin.
Evet, hadi şimdi gelin.
Şimdi birazdan sanırım biz tabii biraz <laughs> erken davrandık ama e, bir yarım saatten fazla var iftara.
Bakalım. O su çok soğuk anneciğim. Çok soğuk o su. <laughs> Asya'yı saldık yine çimlere. <laughs> Bir şey diyeceğim. Burası caminin bahçesi ve insanlar oturmuş piknik yapıyorlar. İlk defa görüyorum böyle bir şey. Hadi gel bebeğim bir bakalım. Biz aslında lavabo aramaya geldik. Yani camiye, tuvalete geldik.
Boşluk. Ha.
Heh.
Boşluk onun için.
Oh yavaş. <laughs> Yavaş Mahocan.
Ha.
Cami çok güzel ama değil mi? Çok güzel.
Anne en çok buraya çiçek ekmişler. Çok güzel. Papatyalar. Balık vereceğiz diyor.
Nerede diyor V C?
Gel bakalım.
Ha. Ne zaman dışarı çıksak Asya Hanım'ın bir tuvaleti gelir. Asya ner-, ha, ok gösteriyor şurada. Ama o ok nereyi gösteriyor?
Ziyaretçi.
Şurası mı acaba? Yok.
E, o telefon
Orası mı? Ben de orası mı dedim ama orası öyle bir yer değil.
Sorsak mı acaba canlı? Anne B C B C B C.
Ne kadar büyük. Heh.
Orada koskocaman yazıyor, kafam kadar göremiyorum.
<laughs> Kafan kadar mı?
Evet, kafam kadar.
Evet, koca kafalı.
Aa kedi.
Gel çimlere madem öyle basmayalım, yazık. Yok yere.
Alo.
Ay şeylere bak. Ay konuşamadım, güllere bakar mısın? Çimlere basmak zorundayız. Çok güzel. Ne oldu? Bir şey mi battı? Ne alıyorsun? Kopmuş gül mü alıyorsun?
Ay dikenli ha bu.
Dikenlidir tabii ki. Alayım mı sana?
Hayatımda hiç dikenli. Evet, alabilir misin?
Tut bunu.
Alabilir misin onu? Arkadaşlar bakar mısınız?
Ha ama Asya'cığım bu kopmamış.
Al sana.
Şey, e, yere inmiş, kopmamış.
Yine de at sana.
Ama koparmayalım, yazık.
Ama anne ne olur al. Aa buldum bir tane.
Olmaz. Ha bak bir tane kopmuş. Süper.
Sen bir tane daha buldum.
Bak. Hay!
<laughs> Ne oldu?
Elimi attı. Elimi attı.
Ee, gülü seven dikenine katlanır.
Anne şunun dikenlerini çıkarsana.
Ay şunun rengine bak Asya.
Anne şunun şeylerini çıkarsana.
Neylerine?
Şu dikenli şeyleri.
Oldu başka derdin.
Hayır yerini yerini. Şu yerleri.
Neyi?
O yere işte. Tuttuğun o yeşil yeri koparsana.
Çıkmaz orası anneciğim. O sapı nasıl çıkartayım onu?
İyi o zaman ben de bunu
Ay çukura düşüyordum. Ay rengarenk güller. Neredeymiş?
bu tarafı.
Biz iftar saatine göre kadar V C arayacağız Asya herhalde. Yalnız cami ne kadar büyük.
Bir tane fotoğraf çeksene.
Çekeyim anneciğim. Ben şimdi fotoğraf çekeyim.
Bir büyük. Fotoğraf çeksene.
Hadi gidiyoruz.
Ay saçmalama.
Hala tuvaleti bulamadık yalnız. Neredeydi? Ok nereye gösteriyordu?
Aa bak B C B C bak orada.
Heh.
Son kadar hala yazıyor ama yine göremiyorum.
Evet.
Çukura bak.
Gel buraya Asya'cığım.
Yerin altında bulur var.
E, bu şeylerin sulanma borusu.
Anne koşsana benimle.
Koşuyorum. Başla.
<laughs> B C'ye kadar yarış.
<laughs> Ay bunlar bir şey diyeceğim.
Bravo. Hadi. B C'ye kadar yarış.
Çimenler ıslakmış. Ayakkabılarım ıslandı.
Hadi başla. B C'ye kadar yarış.
Ay V C en sonundaymış yalnız.
Başla. B C'ye kadar yarış.
Sen koş anneciğim. Ben aç karnına ancak iki metre koşabiliyorum. <laughs> Baba kız yine sarılmaca.
Yine.
İftarı bekliyoruz. beş ne kadar kaldı?
Bana da baba.
üç dört dakika var. Hmm, kuru fasulyeler geliyor.
Kim ekmek verdi? Ben ekmek istemedim ki.
Versene şunu silah elini.
Çok yedik yemeğin üstüne.
Vallahi sen Asya ya.
Koşuyorlar. Ben çok, ben
Kızım sen
Uçuracağım.
çatlayacağım.
yemedin mi sen Asya?
Uçuracağım seni. Hadi başla.
<laughs> Yolu da bize yapmışlar sanki ha. Eve gidiyoruz.
Ben
<laughs> Yine koşuyor bizimkiler. Arabayı böyle bir caddeye bıraktık. Umarım halen yerindedir. Yerinde mi araba? He? Mo, yerinde mi araba? Aa, bizim kit yerinde. Baksın, anahtar bende, hadi.
hadi aç.